İki.
Selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şanslı bloklar oynayacağız. Ama Furkansız. Furkan kardeşim selamünaleyküm. Selamımı göz ne, iletiyorum sana. Hasan da yanımda, Ali de yanımda. Ali biraz konuşamayacak. Çünkü mikrofonunda bir sorun oldu. Değil mi? Neyse siz oynayın, ben bir oyun buga girdi benim yine ya. Baksana böyle hareket edelim. Oh çok şükür.
Kanka sen atladın diye ben de senin peşinden atladım.
Aferin. <laughs> Aa balta çıktı lan bana. Ama hareket ettiremiyorum.
Kanka bu oyun nasıl bir oyun ki? Ben daha oyunu bilmiyorum ama.
<clears throat>
Sana öğretebilirim.
Aynen Ali sen öğret. Sesin çok az geliyor ama Ali. Adama bak lan, küçülmüş kaçıyor.
Aynen. Sesi geliyor da çok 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 az.
Dur bekle, adama kar.
Kanka bir silah çıkardım.
Aferin. İşte o silah diyorum. Onu al. Gel oğlum buraya, gel gel. Gel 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 gel.
Aldım da ateş etmiyor.
Adamı da öldürdüm, ben de öldürürüm. <laughs> Öldüm.
Kanka aldım da ateş etmiyor.
Bekle eder. Uçuyorum. Yo Robux'um yok.
Bildiğimiz etmiyor.
Kim demiş Robux'um olduğunu? Gördüler Robux'um olduğunu kanka. Yağmur yağıyor lan. Bu arada gerçek hayatta, oyunda değil. Aa kılıç çıktı.
Bizim burada yağmıyor.
Kılıç çıktı lan, çok iyi bir kılıç. Kılıcın desenine arkadaşlar baksın, baksanıza. Çok iyi değil mi? Of yakıyor. Ama şu ortada bir şey var. Şurası. Şurayı görürseniz bakın ortada bir delik gibi bir şey var orada. Orası kötü olmuş. Yine öldüm ya.
Arkadaşlar arkadaşlar bu arada unutmadan söylüyorum. Furkan yok. Furkan söyleyemiyor. Ee, yüz abone olduğunda yüz abone olduğumuzda Robux çekilişi yapacağız.
Aynen.
Abone olmayı unutmayın.
Oğlum ben bir şey yağdırıyorum. Tövbe tövbe. Bundan istiyorum.
Kanka benim silah iki saattir ateş etmiyor.
Kanka base'ine gene git. Oradan bir daha silah al. <clears throat>
Haklısın. Kanka tepedeki bulutlar ne öyle sipsiyah?
Ben artık iki tane alabiliyorum.
Yağmur mu yağacak acaba?
Oy benim silah çok iyi. Gül gibi. Gül lan zaten.
Kanka ben zıpladıktan sonra geri düşünce ayaklarım yerin içine giriyor.
Bana Yusuf abi demişler.
Kim demiş?
Bekle boş ver.
Trollman.
Otur ölmeni boş ver kanka.
Kanka el.
<clears throat> Sesim gidiyor lan. Hı? Yok yok yok.
Elimde ok var.
Adamın kafasına, trollmenin kafasına bir şey yağdıracağım. Sus. Gel buraya gel. Bir dakika var. Kanka ortadaki blokları almaya çalışıyorsun bu oyunda.
Söylesene kanka, ben iki saattir yerimde eşya... Aha, elime Minecraft kılıcı geldi.
Adamları da öldüreceğim.
Demir kılıç.
Lan bu beni öldürüyor. Ya dede gelme dede.
Aa, ateş etmiyorum.
Dede. Oğlum bunun adı dede değil. Ben, ben niye bunu dede dedim.
Aa,
Hadi abi oturduğum yerden.
Aa ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm.
Kaçma. Kaçma.
Tepeden kar yağarsa beni düşürür.
Lan git trollmen ya. Kardeş kitap yere düştü alırsanız.
Kanka trollmen kim ki sana abi diyor.
Boş ver.
Yardım edin.
Ali ölüyor mu kanka?
Ya.
Oğlum ikisi de gereksiz şey çıktı.
Evet.
Ama şu saldırı olabilir. Saldırıyor değil mi lan bu? Saldır oğlum.
Kanka elime bir şey geldi, üstünde terör tos yazıyor.
Oy kanka iki tane. Kanka bende iki tane kuş var artık. Yok üç oldu. Gelin oğlum takip edin.
Kanka elime bir şey geldi, üstünde terörle tos yazıyor.
Saldırın. Gençler ben balon oluşturdum gidiyorum. Dal bakayım yukarı. Gidemiyorum.
Aa, elime kalkanlı, elime kalkanlı kılıç geldi.
Aa, onu ben biliyorum. Dalın adamlara. Dalın bakayım, dal bakayım. Öldür gözünü oyun gözün. Kartalsınız oğlum o kadar.
Kanka Seyit ne yapıyorsun? Boş boş eşya alıyor. Öldürdüm.
Öldürün bakayım, okus mudur nedir bokus mudur. Allah rahmet eylesin be.
Ya.
Kanka on sekiz saniyesi kaldı Hasan. Öldün yine lan.
Alamadım.
Aa, bana kılıç çıktı.
X Q sen misin?
Üçlü atıyorum lan. Üçlü mü atıyor lan bu gerçekten? Ali sesin gelmiyor ama neyse. Ali'nin sesi gitti.
Kanka o bağırma sesi Ali'den mi geliyor?
Aynen. Allah rahmet eylesin. Buz oldum, geberdim.
Kanka benim elime bildiğimiz mızrak geldi.
Oğlum ben yine öldüm ya.
Ya kanka benim elime çok saçma ok geldi.
Oğlum yanlışlıkla bir yere bastım. Yine gel Robux yine ya. Kardeş oyuna Robux yatırmamı istiyorlar. Robux'um yok ki benim. Saçım paralı değil.
Aa, ok atma yolunu buldum.
Oğlum hareket edemiyorum, bir sus. Oldu değil mi?
Kanka adama ok attım, adam ölmedi.
Acaba neden?
Yanımda da Ali var. Ali beni vurma. Ali o benim.
Kardeş bana bazuka çıktı. Lan bu ne? Oğlum tipsiz, gözünü sev. Hay senin tipine. Tipsiz vallahi çok tipsiz. Gitti lan.
Kanka adam şeyin üstüne çıkmış ya. İsmi nedir? Hmm, ördeğin üstüne çıkmış.
Biliyorum bana, ben gördüm.
Kanka benim elime niye bu kadar saçma şeyler geliyor?
Kardeş bir sus, adam öldüreceğiz şurada, bir şey deniyoruz.
Üf, elime gelen kılıcı görsem masmavi mor ışık çıkıyor.
Dur bir balina atıyoruz adamı, bir sus. Dal oğlum balina, dal oğlum.
Balina.
Dal. Ay geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Kardeş ayıya bak gidiyor ya. Git lan. Atamıyorum ki yine.
Kanka bu ortadaki şeyler ne zaman açılıyor?
Ortadaki şeyler saniyesi var. Gözüküyor oradan. Eğer alabilirsen alırsın. Oy bana çok iyi bir kılıç geldi.
Kanka ben onların açılmasını bekliyorum. Bir tanesini alıp kaçacağım.
Beklerken ölme de. Bismillah! Geberdim. Ama gitmedi eşyalarım. Arkadaşlar görürler kanka.
İki dakika açılmasını bekleyeceğim. Trollman öldürürüm bak. Aa ben Trollman'ı öldürdüm, adam beni öldürdü.
Kanka yedi dakikalı var, iki dakikalı var, iki tane iki dakikalı var, iki tane de yedi dakikalı. Adamın kafasından geçtim.
Kanka ben şu Kanka ben şu çok az olandan öldüreceğim. Ben çok az olandan alacağım da elime uçak geldi.
Yes bebeğim benim. Çok iyi öldürdüm ben.
Aa uçaktayım, uçak sürüyorum.
Ya öldürdüm bunu. Oğlum bana, bana çok iyi bir şey geldi.
Kanka havada uçak görürseniz bilin ki benim.
Bana çok iyi bir şey geldi arkadaşlar görür. Oğlum adamları öldürüyor.
Aa Ali peşimde.
Merhaba. Öldür. Kardeşim ne var ne yok.
Kanka ben uça uça şeyi bekleyeceğim ya.
Lan bir ölüyorum.
Süresini bekleyeceğim.
Adamı da öldürdüm, kendim de öldüm ya.
İstediğim zaman binerim.
Adamın tonas eldiveni varmış.
Ali beni öldürme Ali.
Ama çok iyi kılıcım vardı, gitti ya.
Kanka Ali beni öldürme dedim, ben Ali'yi öldürüyorum şu an.
<laughs> Aferin. Oğlum ne oldu? Ha, kanca buldum. Ağaca çıkacağım. Oğlum okuldaki gibi ağaçtan.
Ali peşimde nasıl geliyorsun?
Dur.
Ali o trollmeni öldür acilen.
Kanka beni bulana yüz T L.
Şuradan
Zor ya. Ulan benimki kılıcı benim ondan daha iyi.
Ali sesin şimdi gelmeye başladı.
Ha, hadi.
aynen yeni geliyor.
Gitti geri.
Bütün
Gel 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 buraya gel.
Kanka Ali'yi öldürdüm ben yanlışlıkla.
Oğlum bunlar gebertiyor beni.
Önüme geldi öldürdüm.
Git lan. Ben ağaca çıkacağım direkt.
Kanka bende uçak var da nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Ha trollmen beni öldürdü.
<laughs> Kardeş beni base'ine götürsene.
Ali konuşuyorum da sesin gelmiyor.
Öldürmeye çalışacağım seni, gel.
Ben de kuş var. Ne şey yarıyor.
Öldürdüler lan.
Kanka
Ortaya gelin çabuk. yirmi saniyesi var.
geliyorum kanka, bir tanesini bana bırak.
Oğlum ben ne yapayım?
Bana
Güzel bir şey çıkarsa gelirim bak.
Kanka Seyit ne yapıyorsun, beni havada vurdu. Elinde de kılıç vardı.
Bir saniye lan. Bir saniye, bir saniye.
ya oğlum ya.
Bu neymiş lan? Spirit midir nedir? Açıldı. Aldım bir tanesini. Diğerini alamadım. Şunu öldürün lan. Kaç. Hay verdiğin silahın.
Ya kanka ben hiçbir şey alamadım.
Dur oğlum git ya. Biz doyamadık zaten, aldık. Hı.
Kanka benim elimde hiçbir şey yok. Sadece ortadaki kavgayı izliyorum.
Aferin. Allah rahmet eylesin. Rahmetli atlamayı sever.
Ali bana niye vuruyor?
Kanka ben ee, ilk çağdan bir tane şey buldum. Sopa. İsterseniz atma yayı da var. Atmayı mıydı nedir bir şey vardı ya. At bir şeyi.
Kanka ben ortada boş ortada boş boş duruyorum.
Atın
Bak beni öldürmeye çalışıyor, vuramıyor.
Bumerangmış lan bu. At şeyinden bumerang. Bumerang.
Ali o nasıl bir düşüştü yere.
Seyit ne yapıyorsun? Gel bakayım gel.
Çocuk önünde kaydı bildiğimiz.
Canı çok az Seyit ne yapıyorsun? Neyse kanka.
Kanka o çok gıcık ya.
Aynen. Şunları da alalım bence. Ben oyunu e, videoyu kapatacağım.
Kanka adamızdayken bizi vuramazlar değil mi?
Vuramazlar. Oy. Silaha bak.
Kanka bana elektrik tabancası geldi.
Herkes benim base'e toplansın.
Hopladı hopladı haba haba.
Kanka ilaç buldum yerden onu içtim.
Kanka bana oklava geldi. Aha Seyit ne yapıyorsun A F K? Değilmiş.
Kanka ben ortadayım. En büyük şeyin oradayım.
Biliyorum.
En büyük şeyin içinde durursam beni öldüremezler.
Hayır, Ali'yi öldürecek bak. Ali ben geberiyor. Ali'yi öldürdü.
Kanka ben elimdeki silah sıkmıyor.
Kanka benim G S'de bak.
Elimdeki silah sıkmıyor.
Sıkmıyor.
Kanka bu en ortadaki büyük şey ne zaman açılacak?
Kanka onu hiç kimse bilmiyor. Neyse herkes toplansın artık videoyu bitirelim.
Tamam.
Ali'nin sesi yeni geldi. Oy benim kılıç çok iyi.
Benim beyzim
Ali gel kanka. Ali seni gördüm de gittin. İçimde kaldı.
Geldi mi?
Ali çıktın kardeşim. Adamı öldürdüm.
Ben orada geldiler.
Lan kaldım kaldım.
O benim kuzenim. Bir de gel. Bekle. O benim kuzenim.
Ali kanka seni öldüreceğim. Böyle öldürürler de bana ne oluyor oğlum?
Tamam kanka.
Ekran gitti.
Kanka videoya başladığınız yere gelin, orada bitirelim.
Beni yavaşlattılar. Bekle şu kızı öldürmeden gitme.
Arkaya geleceğim aşkımla şey oldu.
Kamegi git kardeş. Gelin bakayım.
Geliyor. Ali uça uça geliyor.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İnşallah beğenirsiniz. Görüşürüz.